Enderun Medya. Bir Solukta Ayasofya Tarihi. Yazar Mehmet Ertuğran. Karanlık hep vardır. Çabalayan ışıktır. Ayasofya, Ortodoks Hristiyanlığın merkezi olan Doğu Roma'nın baş şehrinin baş kilisesidir. İnşa fikri, Mahmut Toptaş'ın ifadesiyle İstanbul'u Kudüs'e benzetme düşüncesi sonrasında alınan karar gereğidir. İmparator Justinian'ın emriyle yapımına başlanan Hagia Sofia, Kutsal Bilgelik adının layık görüldüğü ve on bin işçinin çalıştığı mabet, altı yıllık gayretin ardından büyük bir törenle beş yüz otuz yedi yılında açılmıştır. Depremler başta olmak üzere farklı sebeplerle çeşitli dönemlerde ibadete kapanıp bakıma alınan Ayasofya'nın günümüze kadar gelebilmesinin en önemli sebeplerinden biri de Bizans ve Osmanlı dönemlerinde yapılan tamiratlardır. Bizans onarım masraflarıyla her seferinde kendisi ilgilenmiş, fakir düştüğü dönemlerde de halkın yardımına başvurmuştur. Tanzimat döneminde Şeyhülislam Mekkizade Mustafa Asım Efendi'nin mirası, evladı olmadığından vasiyeti üzere Ayasofya'da yapılacak bakım çalışmalarında kullanılması için bağışlanmıştır. Minarenin yeri fetihten önce hazırdı. bin dört yüz ikide şehre gelen İspanyol elçi Clavijo, Ayasofya'yı harap ve bakımsız gördüğünü aktarır. Evliya Çelebi'nin rivayetine göre fetihten birkaç yıl önce yapılan tamiratta Edirne'den gelen Müslüman bir mimar da bulunmuş ve müstakbel fetihle Ayasofya'ya dikilecek minarenin yerini hazırlamıştır. Fetihten hemen önceki yıllarda Bizans kamuoyunu meşgul eden en ciddi konulardan biri de mezhep kavgalarıdır. Bizans tarihi yazarı Dukas'ın naklettiğine göre mezheplerin yani kiliselerin Katolik Ortodoks birleşmesi gerektiğini savunanlarla Ortodokslar arasında sonu aforoza kadar giden tartışmalar yaşanmış, birleşme taraftarlarının elinde olduğu dönemde Ayasofya Bizanslılar tarafından şeytanların ilticagahı ve putperestlerin mabedi olarak telakki edilmiştir. Doçent Doktor Said Öztürk'ün ifadesiyle mezheplerine vatanlarından daha çok bağlı olan Ortodoks Bizanslıların bakış açısına güzel bir örnek olan Bizans'ta Müslüman sarığı görmek, Latin külahı görmekten daha iyidir şeklindeki tarihi cümle de bu atmosferde söylenmiştir.
Bu derecedeki nefretin sebepleri Latin denilen Katolik Avrupa Haçlılarının bin iki yüz dört yılında geldikleri İstanbul'u işgal ettikten sonra şehirde yaptıkları talan ve fenalıklarda aranmalıdır. Ayasofya bin iki yüz dört bin iki yüz altmış bir yılları arasında Katolik kilisesi olarak kullanılmıştır. Ayasofya bir mefkuredir. Dönemin meşhur Osmanlı tarihçisi Tursun Bey'in naklettiğine göre Fatih şehre girince ilk iş olarak Ayasofya'ya gitmiş ve mabedin harap haline şahit olmuştur. Burada kılınan ilk cuma namazı sonrasında Sultan Mehmed şehrin yeni imparatoru olmanın yetkisiyle kendi mülkiyetine geçen Ayasofya'yı ilk hayratı olarak Osmanlı fetih geleneğini de tatbik ederek camiye dönüştürüp vakfetmiştir. Ömer Lekesiz'in altını çizdiği üzere Ayasofya aynı zamanda bir mefkuredir. İsmail Hami Danışmend'in ifadesiyle Osmanlılar bin dört yüz elli üçte Bizans'ı yıkmış ama İstanbul'u yıkılmaktan kurtarmıştır. Tursun Bey, İstanbul'un artık Darül Eman, güven yurdu olduğunu söyler. Diğer yandan İstanbul'daki Ayasofya uygulaması fethedilen her yeni şehirde en büyük kilisenin camiye çevrilmesinin ardından Ayasofya adını alması konusunda örnek olmuş, bu isimlendirme bir geleneğe dönüşmüştür. Türkiye içinde ve dışında mesela Edirne, İznik, Trabzon, Kırklareli, Benefşe, Sofya, Selanik, Ohri gibi yerlerde Ayasofya isimli fetih sembolü camileri rastlamak mümkündür. Hoca Saadettin Efendi'nin beyanıyla fethi takip eden yıllarda İstanbul'da bulunan yüzden fazla manastır ve kilise cami ve mescide dönüştürülmüş, birçoğu da medrese yapılmıştır. Ayasofya Meridyeni. Ayasofya, Osmanlı dönemindeki en yoğun anlarını Ramazan aylarında yaşamış, zirveye ise padişahların da hazır bulunduğu Kadir Gecesi ve bayram namazı günlerinde ulaşmıştır. Profesör Doktor Semavi Eyice bu ilgiyi Müslümanların Ayasofya'yı ne derece benimsediklerine örnek olarak gösterir. Astronom Yakup Emre'nin belirttiği üzere Osmanlı Ayasofya Camii'nden geçen meridyeni başlangıç meridyeni olarak belirlemiş, Müslümanlar da saatlerini buraya göre ayarlamıştır. Başlangıç meridyeni dünya üzerindeki coğrafi konumunuzu belirlemek için sıfır noktası olarak kabul edilen ilk boylamdır. Semavi Eyice'nin tespitiyle Ayasofya, Osmanlı devri mimarlarına kendiliklerinden ulaşmış oldukları bir yapı tipinin ayakta duran bir tatbikat örneği teşkil etmiş ve öğretici bir model görevi yapmıştır.
Profesör Doktor Bünyamin Bezci de Selçuklu'nun çok genli kümbetlerinden sonra kubbeyi Ayasofya'da gördük ve benimsedik diyerek bu yorumu destekler. İngilizlerin Ayasofya planı. bin dokuz yüz yirmide İstanbul'u resmen işgal eden İngilizler, Yunanistan'ın isteğiyle Ayasofya'yı çan takıp tekrar kiliseye dönüştürmeyi düşünmüşler, ancak Osmanlı kamuoyu ve Hindistan Müslümanlarının tepkisini dikkate alarak vazgeçmişlerdir. Sinan Meydan'ın ifadesiyle dinde Türkçeleştirme çalışmalarının yapıldığı camilerden biri de Ayasofya olmuştur. bin dokuz yüz otuz iki yılının Kadir Gecesi'nde ilk kez Türkçe Kur'an, tekbir ve kamet burada okunmuş, program radyolardan canlı yayınlanmıştır. Ayasofya bin dokuz yüz otuz birde Amerikan Bizans Enstitüsü kurucusu Profesör Thomas Whittemore'a Bizans dönemi mozaikleri konusunda çalışma yapması için bırakılmış, üç yıl sonra yani bin dokuz yüz otuz dörtte Bakanlar Kurulu kararı ve Reisi Cumhur imzasıyla ibadethane özelliğini yitirip Müzeler Genel Müdürlüğü'ne devredilmiştir. Böylece müze vasfıyla kamuya hizmet vermeye başlayıp ibadete kapatılmış, on bir kuruş giriş ücretiyle ziyarete açılmıştır. Sinan Meydan, Ayasofya'nın bizzat Atatürk tarafından hiçbir baskı altında kalmadan müzeye dönüştürüldüğünü belirterek bu kanaatini şöyle savunur. Atatürk bütün Anadolu uygarlıklarına Hitit, Frig, Lidya, İyon sahip çıkmış, eserlerinin gün yüzüne çıkarılması için kazılar yaptırmış, buluntuları sergilemek maksadıyla etnografya ve arkeoloji müzeleri kurdurmuştur. Atatürk'e göre Ayasofya insanlığın ortak kültür mirasıdır ve artık Bizans ve Osmanlı eserleri müzesi olarak hizmet verecektir. Ayasofya Pazarlığı. Mustafa Armağan'ın müze kararı değerlendirmesi ise pazarlık ihtimali üzerine kuruludur. on sekizinci yüzyıldan beri Batı'da Ayasofya'nın yeniden kilise yapılması fikri ve çalışmaları başlamış, bu düşünce Osmanlı'nın kaybettiği Balkan Savaşları sonrasında iyice alevlenmiş ve İngilizlerin İstanbul'u işgal etmesiyle en sıcak gündem maddelerinden biri haline gelmiştir. Başta Rockefeller olmak üzere bu çalışmaları finanse eden Batı'nın ultra zengin aileleri Amerikan Bizans Enstitüsü aracılığıyla Atatürk'le irtibata geçmiş ve Ayasofya'nın kilise olmasını, kilise olmayacaksa cami de olmamasını teklif etmiştir. A B D arşivinden elde edilen bilgilerle Amerika'nın bu konuyu Dışişleri Bakanlığı düzeyinde takip ettiğini ve görüşmeler ayarladığını belirten Armağan, bu teklifin ne karşılığında yapıldığını henüz bilmediğimizi söyler.
Amerika'nın bu kadar işin içinde olmasının sebebi ise konunun İngiltere tarafından A B D'ye havale edilmiş olmasıdır. Peyami Safa'nın Büyük Doğu dergisinin üçüncü sayısında çıkan Ayasofya başlıklı yazısında konu Haçlıların Bizans özlemi vurgulanarak ele alınır. Ayasofya'nın müze haline getirilmesi Hristiyanlığın İstanbul üzerindeki emellerini bertaraf etmemiştir. Bilakis cesaretini artırmış, kışkırtmış ve azdırmıştır. Ankara'da bir İngiliz kadın. Murat Bardakçı on dört sıfır altı iki bin yirmi tarihli Atatürk Ayasofya'yı ibadete kapatıp müzeye çevirmeye ta bin dokuz yüz yirmi üçte karar vermişti. Başlıklı yazısındaki iddiayı Türkiye'ye defalarca gelip gitmiş, üstelik Ankara'nın da makbul gördüğü Grace Allison isimli yazar ve onun iki kitabından Ankara'da bir İngiliz Kadın, Bugünkü Türkiye yaptığı alıntılarla ispatlamaya çalışır. Türkiye kamuoyunda Ayasofya'nın yeniden camiye dönüştürülmesi tartışmaları en ciddi şekilde bin dokuz yüz altmış yedide İstanbul'a gelen ve Ayasofya'ya giderek dua eden Katoliklerin papası altıncı Paul'ün bu açık tahriki karşısında Milli Türk Talebe Birliği mensuplarının Ayasofya Müzesi'nde namaz kılma eylemiyle başlamıştır. Necip Fazıl, Osman Yüksel, Sezai Karakoç gibi topluma mal olmuş nice ismin Ayasofya hakkında verdiği coşkulu konferanslar, kaleme aldığı şiirler ve yazılar, mabedin statüsü konusundaki tartışmaları bir özlem noktasında hep diri tutmuştur. Dursun Gürlek'in ifadesiyle seksen altı yıllık Fetret döneminde Ayasofya'yı, minarelerini yıkma teşebbüsü de dahil İslami kimliğinden soyutlamak için bazen sinsi, bazen açıkça ne gibi faaliyetlerin yapıldığını anlatmaya kalkışırsak koca bir kitap yazmak gerekir. Profesör Doktor Bünyamin Bezci'ye göre adını bile değiştirmeye gerek görmeden sahiplendiğimiz Ayasofya, dinin değil devletin egemenlik sorunudur. Bu sebeple Ayasofya'dan vazgeçiş dinden değil devletten vazgeçiştir. Ayasofya'yı dini bir heyecanla bekleyen ahali de biliyor ki mesele namaz kılmak için geniş bir mekan daha kazanmak değildir. Devletin gönüllü olarak devrettiği egemenlik haklarına yeniden sahip çıkmasıdır.